Sevgili izleyicilerimiz, şu an Pazarcık ilçemizdeyiz. Belediye başkanımızla beraberiz. Belediye başkanımızdan geldiği günden bugüne kadar bundan sonra ne projelerimiz var, kısa kısa neler yaptılar, bunun bilgisini almaya geldik. Başkanım kısa kısa, çok uzun sürmesin, sizi yormayalım. Bilgilerinizi aktarır mısınız?
Evet. Şimdi biz otuz Mart'ta buraya geldikten sonra tabii biz yıkılan bir şehirle karşılaştık. Bir enkaz devraldık.
Evet.
Kolay değildi. Belediyenin bütçesi de sınırlıydı. Biz bu kısıtlı imkanlar ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalıştık. Araç filomuz çok yetersizdi. Biz şu ana kadar belediyemize sekiz araç kazandırdık. sekiz aracı da bütün kendi öz kaynaklarımıza değil de hibe yolu, bakanlık yoluyla, yardımlaşma yoluyla kazandırdık.
Evet.
Şu anda işlerimiz rutin bir şekilde yürüyor. Tabii ilk geldiğimizde park bahçelerimiz çok kötüydü. Hepsini düzenledik. Şu anda hepsini faaliyete geçirdik. Caddelerimiz, sokaklarımızın durumu belliydi zaten.
Evet.
Rezerv alanlarımız vardı. Rezerv alanlarımızı şu anda faaliyete geçirdik. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz.
Altyapı çalışmalarımız var.
Tabii ki bizim mesela Dünya Bankası hibe kredisiyle yedi yüz elli milyonluk bir altyapı yapıyoruz.
Evet.
Şimdi firma tabii ki başladı, iki yıllık bir çalışma öngördüler. Ancak biz firmayla anlaştık. Ee, bir yer bitirecekler, bir mahalle ya da bir cadde, iki cadde, üç cadde. Onları bize teslim edecekler. Teslim edildiği yerde ben de yapacağım.
Evet.
Daha önce köylerimiz için yaklaşık elli bin metrekare bir kilit taşı yaptım. Şu anda bir altmış dört bin metrekare kilit taşı daha ihalesi yaptım.
Yapılacak.
Yaptım.
Yaptınız.
Ee, yüklenici firma gelecek, işte istediğimiz yerlere yaptıracağız. Biz e, yüklenici firmanın e, altyapı çalışmasını bit-, bitirdiği yerleri yapmak üzere de yaklaşık on bir bin ton asfalt ihalesi çıkardık, çıktık.
Evet.
E, ayın dördünde ihalemiz vardır. E, yani kısacası altyapısı biten yerlere biz asfalt ve gerekli çalışmaları yapacağız. Onlar düzenleyeceğiz. Şehrimizi tekrar ayağa kaldırmak için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Bizim hizmetten başka bir düşüncemiz yok.
Evet, duyuyoruz. Başkanım, çalışmalarınızı, başarılı çalışmalarınızı duyuyoruz.
Hizmetten başka bir düşüncemiz yok.
Ayrıca e, bir su sıkıntınız falan var mı? Yani öyle çalışmalardan dolayı.
Su sıkıntısı çoktu, çoktu, çoktu. Şu anda Pazarcık için bir su sıkıntısı kalmadı. Neden derseniz biz su borularının tamamını değiştirdik. Tamam değiştikten sonra su yetersizdi. Saniyede iki yüz yirmi litre su pompalanırken yetmiyordu. Şu an itibariyle saniyede yüz litre su şehrimize yetmektedir. Ancak bir de e, fazladan bir şey daha söyleyeyim. Helete suyu bağlantısı yapıyoruz.
Evet.
O da yaklaşık üç buçuk kilometre bir ishalatımız kaldı. O ishalatı da bittikten sonra, o da Büyükşehir'in denetiminde.
Antep'e giden değil mi?
Evet, evet. O ishalatından biz e, Helete suyunu Pazarcık'a alacağız. Menba suyudur. Çok temiz bir su.
Güzel bir şey, evet.
Onu da kazandırdık. E, o da iki ay sonra gelir. Yani şu anda artık Pazarcık'ta bir su sorunu da kalmadı. Altyapı sorunu da bittikten sonra üst yapıyı da yapacağız. Pazarcığımızı yeniden eski günlere kavuşturacağız.
İnşallah başkanım. Ayrıca bu tabii depremde yıkılan yerlerimiz falan vardı.
Buraların son durumu, son hali nedir? Ne zaman biter?
Şimdi tabii bazı yerlerimizde yıkım daha devam etmektedir. Ee, iki etapta rezerv alanı ilan edildi bakanlık tarafından. Birinci etap bitmek üzere. Mayıs'ta teslim edecekler ancak Ağustos'u bulacak. Teslim ettikten sonra esnafımız oraya geçecek. Şu anda ikinci rezerv alanı içinde çalışmalar yapılıyor. Esnafımıza biz e, konteyner e, şehir kurduk kendine tekrardan. E, o da bizim karşımızda bulunan e, kent parkını kullanacağımız yer.
Evet.
Onlara tahsis ettik. Altyapısını yaptık. Taşlarını döşedik, işte konteynerini koyduk. O rezerv alanı bittikten sonra şehrimiz hakikaten güzelleşecek.
Güzel barajınız var başkanım, yani kıskanılacak şekilde.
Çok güzel, çok güzel.
Bu baraj ne zaman faaliyete geçiyor etrafı vatandaşlarımız için?
Bizim bizim o parkımız şu anda faaliyette. Biz gelmeden önce orası atıldı. Daha doğrusu kötü kullanılıyordu. Gençler gidiyordu, içki içiyorlardı, şu yapıyorlardı, bu yapıyorlardı ama şu anda ışıklandırmasını yaptık, temizliğini yaptık, her tarafını tertemiz yaptık.
Evet.
Aileye tahsis ettik. Ailelerin tamamı şimdi gidip orada akşamlar gidersiniz, iğne atsa yere düşmez.
Güvenli şekilde.
O şekilde kalabalık.
Akşamlarda geleceğiz, biz ziyaret edeceğiz başkanım.
Çok güzel, çok güzel.
Ayrıca özel bir soru soralım. Ee, dün haberlerde çıktı. Kahramanmaraş yerelinde e, sizin buradaki e, arsalardan e, bazılarının işte satışını veya kiraya, kiraya verilişini gibi haberler falan duyduk. Ee, Kahramanmaraş'ta da oluyor, başka şehirlerde de oluyor. Kendi mallarını, arsalarını yeri geldiği zaman satıyorlar, kiraya veriyorlar. Ee, ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, yani siz tabii ki mesela biz baraj parkında bir Luna Park yeri ayırdık. Luna Park daha doğrusu faaliyete geçti.
Evet.
E tabii ki yeri kiralamak durumundayız.
Tabii.
Kiraya veriyoruz. E, satış daha çok e, belediyenin hissedar olduğu yerlerde vatandaşın talebiyle oluyor ama bizim satışlarımız ya da satacak çok yerimiz yok ki. Bir iki tane yer vardı, o da e, biz onları ihale yoluyla, yani açık ihale, herkese açık ihale, kişiye özel bir ihale değil o.
Tabii tabii.
Herkes açık, herkes alabilir.
E, satabilirsiniz de tabii başkanım.
Belediyemizin, belediyemizin sigorta borcu çok yüksek. Biz e, yaklaşık iki yüz beş milyon.
Ne kadar? Bu sizden mi? Geçmiş, geçmişten kalan.
Eskiden, eskiden, e, geçmişten kalan e, bize her ay on milyon para kesiliyor.
on milyon.
on milyon. Bizim belediyemize gelen para yirmi bir milyon, on milyon para kesiliyor. E, bizim bütçemizde işçi maaşlarından ödedikten sonra bir para kalmıyor.
Nasıl yaşıyorsunuz başkanım?
Ya işte mecburen işte birkaç yer tabii ki şey yapacağız, bir kaynak yaratacağız. Belediyemizin gelir getiren bir akareti de yok, mülk, mülkiyeti de yok. Herhangi bir dükkanı yok, herhangi bir işlemi yok. Yani bir taş e, ocağı yok, bir, yani herhangi bir asfalt şantiyesi yok.
Fakat şurada hemen yan tarafımızda kum ocakları var. Bu nasıl oluyor?
Ee, bize ait değil onlar. Biz de, biz de kumu satın alıyoruz.
Nasıl oluyor başkanım? Sizin ilçenizin içerisinde değil mi?
Ee, yap, yapılmamış şimdiye kadar. Yapılmamış. Bizler de zaten oraya tesis kurmak çok pahalı, çok masraf olduğu için şu an bekletiyoruz. Eğer gücümüz yeterse biz de yapacağız. Gücümüz yeterse onu da yapacağız. Ocak da kuracağız, şantiye de kuracağız.
Tabii haklısınız.
Ancak şimdi şu anda yani biraz e, tabii ki altyapı bitmeden önce pansuman tedbirlerle işlem yürütüyoruz. O da işte cadde sokaklarını yama şeklinde yapıyoruz. Asfaltı yama yapıyoruz.
Ne oluyor?
O şekilde yani bir idare ediyoruz ama asıl e, çalışmamız e, Altyapı bittikten sonra olacak.
Evet. Başkanım, e, verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Ama ayrıca sizin e, Pazarcık bölgesinden yurt dışında olan çok vatandaşlarımız da var. Onlara bir e, ne mesaj verirsiniz?
Ya onlar sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Onlar her zaman bizi desteklediler. Onlardan memnunum. Yurt dışındaki arkadaşlarımız hakikaten pazarcı düşünen insanlar. Yani kendileri orada olsa da kalpleri buradadır. Her zaman bize yardımcı oluyorlar. Ben özellikle yurt dışına bazı seyahatlere gidiyorum. Hatta önümüzdeki hafta yine bir Almanya seyahatim olacak. Ee, İncirlerin bir e, toplantısı olacak. Şunu dikte ediyorum. Ya gelin pazarcımıza sahip çıkın. Esnafımız da sizi bekliyor. Vatandaş da sizi bekliyor. Hem moral motivasyon açısından hem ekonomik güç açısından katkı sunun. Onlar da bizi dinliyorlar ve şu anda gelmeye başladılar zaten. İnşallah daha da çok gelecekler. Biz onlardan memnunuz. Allah razı olsun.
Herkesi bekliyoruz Pazarcık'a. Herkes muhakkak gelmeli.
Yani gelecek tabii.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun.